Herkese yeni bir farming videosundan selam arkadaşlar. Bugün Farming Simulator'da yine balya içindeyiz. Bugün balyaları toplayacağız. İnşallah balyaları toplayacağım, bitireceğim. Eğer zamanım kalırsa kireç atacağız. Görmüş olduğunuz gibi kirecimiz ve gübremiz sıfır. Erdal'ın oradan da gübre alıp gübreleme yapabilirim. Bununla ilgili bir ayar çekeceğim. Beni ilk defa takip ediyorsanız bu taraftan binelim ya. Kanala ilk defa geldiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın dostlar. Şimdiden teşekkür ederiz. Şimdi şöyle bir tane romorkumuz var. Bu romork otomatik topluyor abi. 14 tane alıyor. Onu da şöyle sizlere göstereyim de. Şu ikisi de bu balya toplamıyor herhalde. Bu yatay falan da olabiliyor. Şuraya önüne falan takabiliyorsunuz. Manuel olarak da kullanabiliyorsunuz bunu. Bu da otomatik. İster manuel ister otomatik. İki şekilde var. Balya otomatik veya normal manuel şekilde koyabiliyorsunuz. Rengi ve tekerleri değişiyor. Şuralar değişiyor. Siz kafanıza göre ayarlayabilirsiniz. Bir tane de şu şekilde var. 14 balyalık. Şu abimiz var. Bu biraz büyüktü. O yüzden bunu almayı tercih etmedim. Diğeri daha güzeldi. Bu biraz daha yine en azından derli toplu. Yine büyük de. Onları şey yapalım dedim. Şuradan hemen geçiyoruz abi. Nasıldı? Taşıma konumunda olması lazım. Kablomuz mu takılı değil? Heh. Heh, tamam. Şuradan taşıma konumunu basıyoruz. B ile. Taşıma konumundan yükleme moduna geçiyoruz. Yükleme modunda zaten direkt yanına yaklaşıyoruz abi. Direkt şu şekilde dik şekilde alıyor. Burayı şöyle alayım. Alması da kolay. Bindirmesi de kolay abi. Hızlıca yüklesin. En azından bizim işlerimizi hızlı hızlı görsün diye düşünüyorum. 6 oldu. 3'ünü alayım abi. Mesafe kurtarıyor mu? Yok. Yakın olması lazım. Yakından gitmeniz gerekiyor. Bunu da bir bilgilendirmiş olalım abi. Yakından gitmeseniz olmuyor. Bu ara shortlara yöneldim. Bayağı bir short atar oldum. Farming'de de atıyorum. Ulan az önce öyle bir yere girdim ki. Heh. Şu tuşa basacağım diye alt tuşuna basmışım. Önce şu sol taraftaki tepeleri alalım. Arkasından böyle çıkarız abi. Hop aldı bak.
Yük ağırlaştıkça aracın çıkma şeyi de zorlaşıyor traktörün. Bak bunlar kuru ot, bunlar dursun. Onunla onu karıştırmayayım. En azından zaten iki servis atarız. Yani iki turla gider diye düşünüyorum. Bu kaç? 16 mı alıyor lan bu böyle? 3 değil mi? 3, 6, 9, 12, 24 tane alıyor herhalde. Çünkü daha %50 idi. %58 oldu. Oo, iyi iyi. Öyle yaklaş abi. 16. Öyle 17. Öyle 20 falan olur herhalde. Vallahi çok işime yaradı. Başka piyasada görünen yok abi. Böyle 3 oradan. Yani 24 tane alıyor. Hatta şu 3'ünü alayım lan. Orada 3 tane var. Aşağısı bitsin en azından. 23. O abi iyi dayanıyor ama. Taşıma konumu da var. Güzel. O zaman hemen hızlıca taşıma konumuna tekrar geçiyoruz. Bak 24 %100 oldu. Bizdeki balyalar 180'lik basıyordu. Normal. Devam abi. Tepe lambamızı açalım. Bizim gideceğimiz yer biraz uzak. Tamam mı? Onu hızlıca geçeriz. Şöyle bir bakışacağım. Benim oradan oraya nasıl gelebilirim diye. Arka yolu da kullansak olur da. Bence E5'i kullanalım. <laughs> E5 derken yolu kullanalım yani. Şöyle gireyim. Buradan şöyle tahliye yoldan aşağıdan ağrıp direkt sallanırız. Hatta yok be, ormana giriyor. Oradan ormana giriyoruz abi. Rahatlıkla da çıktım. Zaten basıp basıp devam ederiz. Bas bas devam abi. O hatuna da bir yazalım. Yazacağım. Radyoda mı açsak ne yapsak ben anlamadım ki. Tıstık tıstık. Evet, traktörün sesini de biraz alayım.
Bu arada Fendt'te de biraz... Oha oha. Oha. Ulan bir tane jip buldum dostlar. Jip o kadar hızlı ki. Bir saniyede oraya geliyor. Şu karşıdaki arabanın yanına geliyor. Çok hızlı ilerliyor. Şimdi bu bir tur atalım. Diğerini olmadı direkt ışınlamayla geçeriz. Oradan kuru ot alırım. Kuru ot attıktan sonra buraya geçeriz. Şimdi balyayı nereye koyacağız onu bilmiyorum. Onu düşünüyorum. Şu an aklımdaki o. Balyanın yeri var mıydı yok muydu bilmiyorum. Şu an tek eksiğimiz TMR kaldı bizim. TMR'ye atarsak abi hızlıca o da biter. Bak benim burada bir tane daha araba gözüküyor. Bu Hofbergman'da bir sürü şeyler var ya. Ekipmanlar falan var. Bak burada bir portif var, bir tane de yeşil sarı araba var. Allah. Tabelayı da alıp götürmeyelim. Şu ayna ayarı geldi. Ayna ayarını bir türlü yapamadık. Bak burada da bir tane çiftlik var. Çim yerini buraya alsak diyeceğim de burada çok büyük abi ya. Buradan soldan devam abi. Tek seferde döner mi? Helal olsun lan, döndü ha. Erdal'ın buraya gübre atmıştık. Hala duruyor. Gübrelere yaymamış. Burayı yakında sürmeye başlar. Onu bir ayarlama yaparız. Büyük ihtimal ya videoda yaparız ya da video dışı tarlayı süreriz. O da yazmış bana da. Sonucu açık. Aslında balyayı buraya koysam vallahi güzel olur ha. Tepe lambalarını bir kapatayım abi. Ha, balya yeri var. Tamam abi. Tamam abi. Oo çok iyi lan. Ha, bu saman balyası veriyor olabilir. Buradan bir fotoğraf alayım dostlar. Şey aldım. Oğlum taşıma konumunda değil mi bu? Fotoğraf aldık.
Y dedik. Şimdi çalışma konumu, taşıma konumu. Tamam. Taşıma konumunda. Tamam. Balyaları boşalt. Ha, burayı almıyor. Hızlıca doldursun. Nereye koyacağız? Şöyle bir bakışayım abi. Bu saman için. Aynen. Başka balya için olan yer illaki vardır da. Yoksa bir yere koyacağım zaten. Bura başka, buralar başka. Burada yer var mı bakayım. Karışık olan yer de var da. Hayvanların yeri bura saman. Buraya geldiğin zaman hep saman var. Balya yok. O zaman nereye koysam ki? Şuraya koysam. Buraya. Nasıl durur acaba? Yani. Buradan alırız TMR'yi. Burada olur ha. Vallahi dur lan. Dur dostlar. Şuraya bir yer ayarlayayım. Şimdi dekorasyonlarda mıydı? Şeylerde miydi? Silo hattında. Heh. Şimdi sadece saman mı var? Balya var mı? Şimdi 10 metrelik diyor. Şimdi bunu koyacağım da. Şöyle yapayım. Hepsi saman üzerine ya. Bunlar çok büyük. Bunlar sıradan. Yani dostlar.
Şeyde dekorasyonlarda şey var mı? Çadırda koymamışız. Yani oranın altına koysam olur. Yani şu şey de yapıyor. Saman getirip koyabiliyorsunuz buna da. Buralara sığmaz. Arkadaş. Of of. Yani yapacak bir şey yok. Şuraya balyaları sıralayalım. Şöyle yapayım. Kuru otu nereye getireceğim? O da var. Branda gibi bir şey olsaydı. Şunu götüren var mı diyeyim baktım da dostlar. Yok. Onları mecbur sileceğiz. Silinecek var mı yok mu ona bakıyorum şu an. Hocam sen şeysin. Allah Allah. Bunun silinmesi lazım. Öbürü silinmesi de olur da. Bu silinir. Heh. Tamam, bu araya yeter ya. Bu araya koyarsak yeter. Şöyle biraz samansı görselleriyle yeterli olur. Bu arada ben yine aralara bakacağım. Çim için illaki bir yer vardır da. Bu tarafa da koruz aslında da şuraya. Geçiş için uğraştırır belki beni diye koymadım. Hayvanların yeri bura. Boşu boşuna dolaşmayalım abi. Oraya da alsak olur. Ama TMR falan yapacağız ya. Yakın olsun ya. İyi iyi, orayı iyi. Orası güzel TMR için bence gayet ideal. Hem yeri güzel olacak. Hem de oradan alır oraya hemen hızlıca halletmiş oluruz. Diğerini de üstüne korum abi. Hiçbir sıkıntı olmaz. Bunu şunun altına da koruz da ıslanmasın gibisi mantığında. Çok gidiyor mu diyeceğim de. Çok gitmiyor.
Tamam. Onları şöyle biraz da geriye bakalım. Biraz daha. Tamam. Oğlum çalışma konumunda mı? Yo. Hı. Hızlıca oraya ışınlanayım dostlar ben. Bunu bir hızlıca takalım. Çalışma konumu aktif mi abi? Reset. Çalışma konumu. Şimdi kuru otları buradan alacağız. Abi kuru ot. Şimdi kuru otları da ayrı koyacağım. Kuru otların yeri farklı olacak. Bunlar TMR'de kullanılacağı için. Kuruyla yeşili bir yanda tutuyoruz ama şu an. Önemli olan kuru otun yeri belli olacak. Bir tane yeşil oradan çıkarırım ben. Olmadı alırız. Lan bir gel lan. Manyak. Adamın gelmeye niyeti yok mu? Hiç balya kaldı mı? Şöyle bir peyzajla bir girelim bakayım. Öyle gördüğüm kadarıyla yok dostlar. Bir yandan peyzaj yaptık, bir yandan işlerimizi hallettik. Şimdi bunu hızlıca götürürüm ben. Gördüğüm kadarıyla yok. Şimdi <laughs> Erdal'la burada mukaatlar yaşadık. İzlemediysen short videolarını açın abi, orada var. 3, 6, 7, 8 tane de şeyimiz varmış.
Direkt ben oraya geçeyim abi hızlıca evin oraya. Bu kez de ayrı ara yollardan gelerekten mekanımıza ulaştık. Bunu yine üstüne atayım ya. Şöyle yapacağım. Yine üstüne koyacağım abi. Benim kullanacağım konum robotlar olacağı için. Hatta buraya da koyabilirim aslında. He, zaten 3-4 tane TMR için kullanırız ya, dur. Buraya şöyle abi. Küçük oğlanlara veririz sütünü mütünü. Bu şekilde ayarlayayım. Yani. Şöyle abi. Tamam. Çiçek gibi oldu bak. Adamın yerine de makinayı çizdim yek. Şöyle bakacak olursak. Aradan geçiş var. Biraz daha sıkıştırabilirdik ama şu anlık yeter abi. Şu an small hayvanlar da alabiliyoruz. Balyamız da var. 54 tane, 50 tane burada var. 54 tane de öbür tarafta var. Balyamız var. Onları hallederiz. Neyse dostlar, benim videom buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bol bol beğenilerinizi, yorum atmayı ve kanala abone değilseniz hala abone olursanız da çok çok sevinirim. Böyle bir 1500 abone gelelim abi ya. Gelelim de artık bir hediyeler dağıtmaya başlayalım. Neyse, bay bay.